Nitekim gittik. Araç dediğimiz kaza Kastamonu'dan elli kilometre beride. E babası, dedim amca sen burada üç yüz kilo beş yüz kilo buğday biçiyorsun. Bu makine en az bir buçuk ton mısır biçecek. altı yüz otuza götürün diyor. yüz yetmiş dördü vermek istemiyor babası. Rahmetli. İşte bunun motoru böyle, katırı böyle falan. E bir de önünde mısır tablosu alınacak. Nitekim vallahi dedim karar sizin. Dediler tamam götürelim. Sonra dediler Ankara'da kulakları çınlasın. Hidayet Köşkü'nde bir arkadaş var. Esas e, Adana Yumurtalık'tan. Yumurtalı Zeytinbeli köyünde. O altı yüz otuz makineyi beş sarsağa çıkarmış. Komple açmış yani.
Adana'da duydum onu.
Ha.
Bir kişi mi birkaç kişi mi yapan
Bütün e, sarsak grubu
Böyle makine gördün mü?
gördüm.
Beş sarsaklı altı yüzlü gördüm.
sarsak grubunu sarsak grubunu rolmanlı yapmış. Beş sarsak. Elek sistemini sekiz bin altmışın kasalarını koymuş. Clayson sekiz bin altmış Clayson.
Allah Allah.
Yani makine bir yeşil boyalı olacak, şey, sarı boyalı olacak. Bir de boru e, Clayson tipi olacak, dönerli. Clayson diye yutarsın makineyi yani. T C diye yutarsın böyle.
Allah Allah.
Rahmetli babası bunu götürün, bunu götürün. Dediler bizim bir ustamız var. Hidayet Usta da şu an Amerika'da. E, iş yeri de Sivrihisar'da, sanayide, biçer tamiri üstüne. O güne kadar biz Hidayet Usta'dan tanışıklığımız yok. Nitekim e, babasının bir Mitsubishi çift kabin arabası var kamyone. Ha bakalım Ankara'ya. Ankara'dan Hidayet Usta alındı. Oradan Adana Ceyhan'a. Ceyhan'ın sanayisi biçer olarak kurulmuş sanki böyle. Yer gök biçer. Makineler birinci ürünleri bitirmişler. O gün şey hep John Deere. Bir tane beş yüz yirmi Levar da gördüm. Geri kalan hep dokuz yüz elli beş altı yüz otuz. Birinci üçü ürün biçim, ikinci ürüne makineler hazırlık yapılıyordu. Oraya baktılar, buraya baktılar. Sonuçta bir tablo buldular. Aynı benim şimdiki tabloda. İtalyan Agrive diye. on altı bin lira tabloyu aldılar. Hadi ayrı ayrı kamyonlarla geldi. Ee, nitekim benim burada köyüm Kerimşahlar. İşte bizim burada da hasat başlamak üzere. Hidayet Usta da geldi. Tabloyu kurdu önüne. Hazırladı. Kontradan telleri çekti falan. İşte bu böyle, şu böyle. İlk bir içerisine oturacağım ben gari böyle. Ama tabii o patozdan bizde aşinalık var böyle.
Nitekim köyde de o gün için yirmi bin dönüm üstü mısır ekiliyor. Bir akşam gittik köye. O makine sahibi olan da ya Mustafa amca sizin köye giden mi diyor. E giden mi oldu? Neyse o, o dayı hoş geldin, beş gitti falan. Bardaklarda yarım. E dayı makine kaç model? iki bin yedi mi? iki bin altı mı? iki bin beş diyen yok. Makine de yetmiş iki model. altı yüz otuz. Eyvah dedim. Şimdi biz bu yetmiş iki model makine desek bu adamlar başka yerlerden görecekler bize.
Kimse selam vermez.
Hemen ayağını sürttü, çek kaçalım diyerekten foya meydana çıkmaz. Dedik bize müsaade. Model falan ya şey yapmadık, orta ortaya atmadık. Ondan sonra gari kıyıda köşede. Hatta ondan ben e, ertesi sene Korucu Evrin tarafına gittim. Boyday düştü böyle. Sonra iki bin sekizde mi de makineyi sattık dediler. Aldılar götürdüler. E gene içimizden kurt kaynıyor tabii. Sonra iki bin dokuz senesinin e, Tekirdağ ne köyüydü o ya? Valla bir köylerinden sonra bunu internette gördüm ben. Sonra işte nasip oldu. Orası böyle, şurası böyle, burası böyle derken bu zamana geldi böyle.
Ama bu makineyle uğraşırsan gittikçe gençleşiyor maşallah.
Vallahi hatta bizim Parçacı Ankara Polatlı'da Hamdi'ye bir oğlan var, on sekiz biçim. Bu çocuk da Sivrihisar'ın köylerinden. Babası da Alasegir.
Kim o?
Polat'taki Biçersan'daki Hamdi diye bir oğlan var biliyorsun.
Hamdi. Biliyorum evet. Yani.
Hamdi de e, Sivrihisar'ın, Sivrihisar'ın köylerinden. Nitekim babası da bayağı boyda ekiyor bunlar. E, ben de burada Mısır'dayken dört sene falan oluyor böyle. O da izin almış, boyda ekeceğiz diyerekten köye geliyor. Onda yağmur bastırıyor böyle. Nitekim babası demiş beni Mustafa amcanın makinesine götürsün. Nitekim gelmiş bunlar sabah abisi babası. Ee, çarşıda buluştuk. Birer çay falan. Hadi dükkana geldim. Dükkanda hadi yağcılara gidiyoruz. Makine örtük benim. Dışarıda kaldım, yağmurda bırakmam lazım. Brandayı açtım. Makine çalıştırdım. Bir yol verdim falan. Eee Mustafa, buyur amca. Çocuklar makineyi götürsün, bizim makineyi sana verelim. Dedim amca, şimdi tabii ölümlü dünya. Yok. Sizin gibi kıymet değer bilen eşime, dostuma dedim.
Bir liste yaptım. Oğluma da bu defteri, listeyi gösterdim. Ama böyle ciddi ciddi konuşmaya başladı. Dedim kura çekecekler. Kurada kime çıkarsa dedim bu makineyi alıp götürecekler. Aman oğlum bize ver, aman oğlum. Dedim yok yok şaka şaka öyle bir şey yok dedim. E peki. Velhasıl tekrar gene o kadar yol geliyor adamlar. Efendim Sivrihisar tarafında makineyi görmek için babası. Daha babası seksene yakındır. Evet. Bayağı bir boyda yetmişleri var şimdi. Yani tekrar bir şey diyemeyeceğim de. O da altı yüz otuzlarda babası eli boyuyla alarm diyorlarmış. Böyle çekiyorlarmış makine için. E zaten e, Hamdi de böyle John Deere fanatiği olanlar oraya parça almaya geldiği zaman bakın diyormuş Mustafa amcanın makinesi. Bir de takım dolabının orada benim hani şöyle bir e, yazıdan altta telefonlarda. Sezon zamanı çok kişi arayanlar var. İşte öyle de bu böyle de şunu nasıl yapalım?
Benden çok numaran isteyen oluyor. İşte
Evet evet öyle. Zaten Hasan Hocam daha çok ağırlıklı da.
he,
Evet.
işte şu lazım. İlla Mustafa amcanın telefonu ver, bir şey soracağım. İşte bir arıyor Mustafa amca nasıl yapmış bir telefonunu ver. İşte ben de vermem falan filan. E, işte sevenlerin oluyor. Mahmut abi gibi ya illa bir gideyim göreyim tanışayım diyenlerin oluyor. İsteyene veriyorum numaramı. Başını ağrıtıyor muyuz bilmiyorum artık.
Zaten doğru. Hamdi'nin oradan biri arıyor. Evet. Oğlum diyor durmadan bizim diyor kayış atıyor, kayış atıyor, kayış atıyor, kayış atıyor. Makineyi kim kullanıyor dedim ben. Torunlar kullanıyor. Torunlar biraz şöyle avaram dedim ben. Yani hızlı takımı evet dedi. Amca devamlı olursa attırırsın dedi. Şimdi bizim yani bu yürütücü kayışlı olduğu zaman birdenbire hızı kapatırsa kayış ters döner. Birdenbire hızı çekerse evet, gene kayış ters döner. Sen dedim kayışların hizaları düzgün dedim. Düzgün dedi. Baktık dedi. Çok düzgün dedi. Hiç başka bir yerde hata aramayın dedi. Hatta Hamdi'ye dedim sor bakalım. Ya yürütücü kasnağı ortası boştu zaten. Gezer ya. Onda boşluk var mı dedim ben böyle. Onda da boşluk yok dediler. Onun içinde sarı burç var zaten böyle kalın bilezik gibi.
Evet.
Onda da boşluk yok dediler. Hiza düzgün düzgün. Gene atıyor. Atıyorsa dedim. Kim kullanıyor? Torunlar kullanıyor. Kızı dedim bin makinenin yanına. Kızı birden kaptırırsa, birden çekerse bu kayışları hemen için dışına çevirir bunları dedim.
Ben adamla kayış at ters dönmekten yılmışlar. En basiti bu.
Ama biraz levyeyi hak etmiş o torunlar artık yani. Üstüne.
Ya bunu ani zaten vermekten, çekmekten makineye zaten e ben şu sen bileğim tık çeviriverim.
Baba malı, dede malı oldu mu?
Ne olacak? Küt diye kırılacak. Parmağım tem geri çevire kırılacak.
Yani insan, insan da aynı. Aniden bir yükü hiç kaldırma, bir seferde kaldır, küt diye bir tarafın kopacak.
Gene çok güzel bir, ah, bir kara kucak yaparsan bir tarafın sakatlık verecek. E bu makine ne yapsın? Ağzı yok, dili yok, söylesin sana.
Hayırlısı, bir müsaade alalım.
Ondan yok.
Abi yola gideceğiz.
Hocam vallahi güzel e, sohbet yaptı, muhabbet oldu.
Muhabbete doyum olmaz abi ama zaman zaman sıkıntımız var.
Evet. Allah razı olsun. Çok memnun oldum.